Antik zeytinyağı fabrikası kaderine terk edildi. Tarihe sahip çıkılmamasına vatandaş tepkisi.
Sayın yetkililer, İskenderun Sakarya Mahallesi sit alanındayız. Burası şu anda görüldüğü gibi kaderine terk edilmiş durumda.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde, bir okul inşaatının temel kazısı sırasında ortaya çıkan antik zeytinyağı fabrikasına ait kalıntılar, sit alanı ilan edilmesine rağmen kaderine terk edildi. Sakarya Mahallesi'nde bulunan ve Antik Roma dönemine ait olduğu belirlenen yapının, turizme kazandırılması için herhangi bir adım atılmaması, bölge halkının tepkisine neden oldu.
Keşke hiç gün yüzüne çıkartmasaydınız. Bu şekilde içimizi parçalayan bir halde lütfen gerekli müdahaleler yapıp temizleyin ve hakkını verin tarihi mirasımızın. Burası İskenderun'un ilkel dönemine, eski dönemine, ta- tarih öncesi dönemine veya tarihi dönemine e, ışık tutabilecek bir yerdir. Bir zeytinyağı fabrikasıydı. Ancak şu anda tarihe büyük bir ihanet belgesidir burası.
Bölgenin ve Anadolu'nun en büyük antik zeytinyağı fabrikası. Sakarya Mahallesi Muhtarı Zafer Öte, tarihi yapının önemine dikkat çekerek, daha önce yapılan incelemelerde, buranın Antik Roma dönemine ait bir zeytinyağı fabrikası olduğu belirlendi. Burası, bölgenin ve Anadolu'nun en büyük antik zeytinyağı fabrikası olarak adlandırılmıştır. Hatay'daki zeytinler burada işlenerek ihracat için hazırlanıyordu dedi.
İncelemelerde Antik Roma devrine ait olan zeytinyağı fabrikamızda şu an e, bulunmaktayız. Zeytinyağı fabrikamız bölgenin ve Anadolu'nun en büyük fabrikası olarak, antik fabrikası olarak adlandırılmıştır. E, Hatay'ın bütün e, zeytinleri burada toplanıp e, gerekli çalışmalardan sonra ihracat yapılması e, konusunda burada görev almıştır. İskenderun'umuzun ve Sakarya mahallemizin bölgesinde e, bulunan bu antik e, zeytinyağı fabrikamızın bizim bölgemizde olmasından da gurur duyuyoruz. İleriye dönük burayla ilgili e, planlar devletimizin mutlaka vardır. Biz de bunun takipçisi olarak ricalarda bulunacak, bulunarak buraya bakım anlamında e, ne gerekiyorsa yapılmasını e, rica edeceğiz. Bizim dönemimizde ben göreve e, geldiğim andan itibaren a, herhangi bir yetkilinin bizle iletişime geçen e, herhangi bir yetkilimiz yok. E, şu an bununla ilgili herhangi bir çalışma gözükmüyor yakın zamanlarda. Buraların çok temiz bir hale getirilip e, zeytinyağı, antik zeytinyağı fabrikamızın e, ortaya daha net çıkmasını sağlamak için e, yetkililerden yardım isteyeceğiz. Belediyemizden bununla ilgili çalışma isteyeceğiz.